Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün hem bayan hem de bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model hazırladım sizlere. Modelim yedi ilmekle yapılmaktadır. Aralara da birer tane selanik örgü bıraktım. sekiz ilmek ve katlarını hesaplayıp artı bir tane ilmek ilave etmeniz yeterlidir. Hem bayan örgülerinde hem de bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da modelimin arka tarafı. Orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım ve üç numara şişle ördüm. İnce angora iplerle de bayan örgülerinde oldukça şık ve güzel görünmektedir. Ben şu şekilde iki model için sizlere anlatım yapmayı düşünüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgü nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ben iki model üzerinde ilmeklerimi şişime taktım ve hemen modelimi anlatmaya başlıyorum. Öncelikle modeli arka taraftan bir sıra düz örerek başlıyorum. Kenarda bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum ve tekrar yedi ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Şu anda örgümün arka yüzünden modelimi kurmaya başlıyorum. yedi ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm ve arada bir tane ilmeğimi ters örerek bu şekilde ilk sıramı kuruyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki bu düz ilmeği kenarda olduğu için normal düz olarak örüyorum, alıyorum. Sonraki tekrar yedi ilmeğimi ön yüzde bir kez daha düz olarak örüyorum. Modelimin bulunduğu yedi ilmeği ön yüzde düz olarak örüyorum. Modelimin arasındaki düz ilmeği ise içerisine değil bir alt sırasını batarak selanik örgü olarak örüyorum. Ve tekrar yedi ilmeğimi düz olarak örmeye devam ediyorum.
Bu sondaki ilmeğimi normal düz olarak örüyorum. Çünkü selanik olarak örmeye kalktığım anda sökülecektir. Ama dediğim gibi modelin arasında kalan düz ilmekleri selanik örgü yapıyoruz. Ön yüzde bir alt sırasına batarak örerken arka yüzde normal ters olarak örüyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi normal ters olarak aldım. Örgümün üçüncü sırasındayım ve arka yüzdeyim. Tekrar ilmeklerimi bir sıra daha düze çeviriyorum. Sayalım. iki, dört, altı, yedi. sekizinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devam ediyorum. yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. sekizinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek üçüncü sıramı arka yüzden bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman bu haroşalar iki sıra görünecek. Arka yüzde ise şu başlangıcı saymayalım, bir sıra olarak görünecek. üç sıra ana modelimizi düz olarak ördükten sonra dördüncü sırada ön yüze geçtiğimiz zaman bu defa ilmeklerimizi ters olarak örmeye başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane. Aradaki bir tane ilmeğimi bir alt sırasına batarak selanik örgü olarak yapıyorum. Sonraki yedi ilmeğimi tekrar ters olarak örmeye devam ediyorum. Son ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamlıyorum. Örgümün beşinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Diğer ilmeklerimi aynı şekilde düz olarak örmeye devam ediyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Diğer yedi ilmeğimi ise düz olarak örmeye devam ediyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldiğim zaman burası bir diş haroşa oldu. Sonrası ters örgü olarak devam ediyor. Kenar ilmeğimi aldım. Aynı şekilde yedi ilmeğimi ön yüzde ters olarak örmeye devam ediyorum. Daha sonra düz ilmeğe geldiğim zaman ilmeğin içerisine değil bir altına batarak örüyorum. Ve tekrar yedi ilmeğimi ters örerek devam ediyorum. Aradaki bir tane devam eden ilmekleri ön yüzde selanik örgü yapar gibi bir alt sırasına batarak örüyoruz. Böylece bu kısım hem esnemiyor hem de daha belirgin kabarık bir görünüm elde ediyor. Örgümün tekrar arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi ters olarak alıyorum. Diğer yedi ilmeğimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Arada bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Diğer yedi ilmeğimi düz olarak örerek devam ediyorum. Biraz hızlanalım bu kısımda. Şimdi tekrar ön yüze geldiğimiz zaman burada şekilde ayırdığımız zaman bir diş haroşa kendiliğinden ayrılıyor. Üzerinde ise bir, iki, üç, dört, beş sıra ters örgüm var. Bu şekilde ayırdığımız zaman önce kenardaki bir tane düz olan ilmeği alıyorum. Bu yedi ilmeği örmeden önce bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimin, yani tam ortada kalan ilmeğimin hizasından aşağı doğru iniyorum. Bakın bu şekilde ayırdığım zaman haroşamın üzerinde bir sıra burada düz görülüyor. Bu dördüncü ilmeğin alt hizasından düz olan ilmeğe batıyorum. Ve buradan bir tane ilmek çekiyorum. Bunu biraz uzunca çekelim. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı noktaya batarak bir tane daha ilmeğimi uzatarak çekiyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Aynı noktadan üçüncü kez bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Aynı noktadan dördüncü kez ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alarak bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Aynı noktadan beşinci kez ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alarak bir ilmek ters örüyorum. Aynı noktadan altıncı kez yeni bir ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alarak bir ilmek ters örüyorum. Aynı noktadan yedinci kez yeni bir ilmek çıkartarak uzatıyorum ve ipimi ön tarafa alarak bu ilmeği ters örüyorum. Şu anda model koyduğum kısmım bitti. Aradaki ilmeğimi tekrar düz ilmeğimin bir altına batarak örüyorum. Ters ilmeklere geçtiğim zaman ters ilmekleri örmeden bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin alt hizasına kadar geliyorum. Bakın burada haroşanın arasında bir sıra düz görünüyor. Bu düz görünen yere batıp bir ilmek çekiyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir ters örüyorum. Aynı noktadan bu şekilde önce ilmek çıkartıyoruz. Sonra şişimizdeki ilmeği ters örüyoruz. Tam yedi tane bu şekilde yeni ilmek çıkartıyoruz. Burada yedi tane olan ilmeğimizin sayısı böylece on dört taneye çıkmış oluyor.
Buradaki ilmeklerin boyunu uzatmaya dikkat edin. Yoksa örgünüz toparlayıp büzülecektir. Bir ilmek tekrar ters örüp son kez ilmek çıkartıyorum ve bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde yeni ilmeklerimi çıkartarak örgümü tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İlk baştaki işlemleri yapıyoruz şu anda. Kenardaki ters ilmeğimi aldım. Burada ilk görünen düz ilmeğimi yanındaki artırarak dolamış olduğum ilmeğim ile birlikte bakın tersten girerek burayı düz örer gibi birlikte kesiyorum. Böylece burada haroşa görünümünü elde ediyorum. Tekrar ilmeğimin arkasında artırdığım ilmek ile birlikte tersten girerek ikisini düz örer gibi kesiyorum. Bu şekilde ilmeklerimi ikişerli olarak örüyorum ve on dört taneye çıkan ilmek sayısını tekrar yedi taneye düşürüyorum. Bakın iki, dört, altı, yedi taneye düştük. Bu arada kalan bir tane düz ilmeğimizi tekrar arka yüzde ters olarak örüyoruz. Burası ilk görünen düz ilmek arkasındaki ilmek ile birlikte tersten girilerek kesilecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamlıyorum. Burada şimdi on dört taneye çıkan ilmeklerimizi hem yedi taneye düşürdük hem de arka taraftan kesme şeklimiz sebebiyle burada belirgin bir haroşa elde etmiş olduk. Bu da modelimizi gösteren asıl bölüm. Şimdi tekrar aynı şekilde ilk baştaki işlemlere dönüyoruz. Kenardaki ilmeğimi aldım. Ön yüzden ikinci defa ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimizi çiftli birlikte keserken düz olarak kesiyoruz. Ve ön yüzde ikinci defa ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Aradaki ilmeğe gelince tekrar bir alt sırasına batarak örüyorum. Diğer yedi ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Şu anda burada bir diş haroşa oluşmuş oldu. Arkaya döndüğüm zaman burada da bir diş haroşa oluştu. Şimdi burada bir diş haroşa oluştuktan sonra arka yüzden tekrar bunları düz ilmek olarak örüyoruz ve ön yüzde ters görünmesini sağlıyoruz. Arka yüzden tekrar ilmeklerimi düze çeviriyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi burası ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak devam edecek. Diğer yedi ilmeğim ise arka yüzden tekrar düze çevrilerek devam edecek.
Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Böylece ön yüzde iki diş haroşa şeklinde görüntümüz var. Şu şekilde ayırdığımız zaman bakın burada arada görünen bölüme batarak yeni modelimizi hazırlamış oluyoruz. Hem de modelimiz bu şekilde üzeri ters, burası haroşa olduğu için de bakın buralar haroşa daima daha belirgin bir örgüdür. İki yüzden de aynı şekilde örüldüğü için iki sırası bir sıra yerine geçer ve daha belirgindir. Üzerindeki ters örgüler daha soluk kaldığı için bu bir sıra haroşa da örgümüze kabarık şeklini vermektedir. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi alıyorum ve ön yüzden bu defa ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bundan sonra haroşa bölümünü bitirdik. Ön yüze geçtiğimiz zaman ilmeklerimizi ters örüyoruz. Tekrar bu bir tane ilmeğin de ortasına batarak örmeye devam ediyoruz. Örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman da kenardaki ilmekleri ters örerken bu yedi tane modelimin bulunduğu ilmeği ise düz olarak örüyorum. sekizinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde yedi ilmek düz, sekizinci ilmek ters olarak arka yüzden devam ediyorum. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman aynı şekilde kenar ilmeğimi düz alıyorum. yedi ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi ön yüzde daima bir alt sırasına batarak örüyorum. Arka sıradan aradaki ilmekleri ters örerken modelimizi oluşturan yedi ilmeği ise düz örerek sıramızı tamamlıyoruz. Aradaki bir tane ilmeği de ters örüp bu şekilde devam ediyoruz. Örgümün ön yüzüne geldiğim zaman burası belirgin bir şekilde haroşa yaptım. Şu şekilde ayırdığım zaman bakın burası ilk haroşa yaptığım bölümü, arada bir sıra düz görünüyor. Bundan sonrasında bir, iki, üç, dört, beş sıra ters oluştuktan sonra tekrar modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin alt hizasına geliyorum ve bu düz olan bölüme batarak buradan bir ilmek çekiyorum. Sonra bir tane ilmeği ters örüyorum. Aynı şekilde buradan bir ilmek çekiyorum. Bir ilmeği ters örüyorum. Bu şekilde ikinci modelimizin de kurulumunu yapmış oluyoruz.
Hem angora iplerle hem de orta kalınlıkta iplerle gayet hoş duran bir model. Dediğim gibi hem bebek hem de bayan örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Son ilmeğimi ters ördükten sonra aradaki bir tane ilmeğimi alt sırasına batarak örüyorum ve aynı şekilde dördüncü ilmeğin alt tarafına batarak yeni modelimi kurmaya devam ediyorum. Arka yüzde bir kez daha nasıl topladığımızı göstermek istiyorum. Kenardaki ters ilmeğimi alıyorum. Burada ilk başta görünen düz ilmeği arkasındaki ilmek ile birlikte çevirerek birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bu kesme şekli hem ilmeklerimize haraşo görünümünü veriyor hem de on dört taneye çıkan ilmek sayısını tekrar yedi taneye düşürmüş oluyor. Bu şekilde çiftli bir vaziyette ilmeklerimizi kesiyoruz ve iki, dört, altı, yedi taneye düşürüyoruz. Aradaki bir tane ilmeği tekrar ters örüp öndeki düz olarak görünen ilmeği arkasında kalan ilmekle birlikte çift olarak kesmeye devam ediyoruz. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi gayet hoş görünen bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.